Arkadaşlar bir, iki eşek. Şimdi Doors oynayacağız.
Doğrusa girdik.
Ya 10 dakikanın üzerinde video çekemeyeceğiz arkadaşlar.
Niye?
Ya mesela kumaları lazım deme. O mesajı nasıl yapacağız? Hadi gel.
Arkadaşlar bugün Doors oynuyoruz.
Ya hadi gel ha.
Gördüğünüz üzere. O Floor 2 giyecektik ya.
Ya Floor 2'ye başlarım, ben oynamıyorum ki.
Tamam.
Ben Floor 1 oynarım.
Floor 1 değil o.
Arkadaşlar şey başladı speedrun Dararina.
Otel. Cips nasıl yani? Arkadaşlar cips nasıl yani? <laughs> Yükleniyor. Sen de?
Arkadaşlar chips nasıl yenir? Şimdi size onu göstereceğiz. Aa! Lan şaşırada ya bizim o şey ne?
Nerede?
Ya gitmiyormuş. Aa, seninki başlamadığı şey yapacak bir şey yok, ben oynuyorum.
Ben de geç. Arkadaşlar Doors'tayız gördüğünüz üzere. O otel.
Speedrun yapıyor.
Ya abi o otel oyununda ne oldu? Ya baga girdi ya.
Ya gel. Ne bakalım.
Of.
Ya oğlum ya kapıdan geç.
Ne oluyor lan? Sesini kız.
Ya sen neden bu kadar yavaşsın?
Bir hızlıyım.
Ya lan.
Kapı.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim uzun
Yok. Gelsene oğlum.
Gel gel gel.
Aynen ya. Abi oynamam için yapıyor şimdi.
Ne varmış? O çakmak mı lan bu? Evet çakmak.
Bakalım ne geliyor. Hop. Paya ne?
Evet.
35 payam oldu. Timon'un mişay. Bunu oda çıktı buradan. Gel.
Bekle. Bir yapıyoruz, bekle.
Arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz ama bu adam gelmiyor.
Ya ama çaldı.
Çakmağına da gaz aldım. Gaz nasıl alınmıyordu lan?
Ya bir tane daha çakmak buldum da ondan bütün gazını da aldım.
Ha, arkadaşlar gördüğünüz üzere Roblox'ta Doors oynuyoruz.
Lan ben bir şey ya kaç anahtarı mı buldum?
<coughs> Yok.
Sen ne buldun?
Hiçbir para. Götür beni aya aya aya.
Arkadaşlar ya anahtarı bulana kadar para almak serbest.
Telif yemeyiz inşallah. <laughs> Abi telif yemeyiz inşallah.
Neyse doğru la.
Şarkı <laughs> yok. Bir kez telif yemiştik.
Üf arkadaşlar. Bugün o pil var ama efeneyim yok. Nakarat yok.
Ya o zaman burada bir yerde de aha ben anahtarı buldum.
Nakarat yok. O zaman geç şeyi.
Şifre şifreyi şeydi gel.
Allah Allah.
Aa tamam, yine bir tane kapı mı? Bu şifre şifre şekil diyor.
Abi ya şey abim.
Şifre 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 şekil diyor. Ama 60 da diyor. Ya 60 da diyor.
Yok. Ay lan bu.
Lan kaçıncı kattaydık bir baksana.
Yeni oda. Yeni oda gelmiş lan.
Ta ona gireceğiz.
19. Bir şurada ne var? Üf top. İki tane nur topu gibi. Sana kurban ya.
Ya ona gireceğiz.
Allah beni pulla.
Takip istiyorum.
Abi başlarsın sanki. Kralının elinde bir yumurta. Komutan demiş ki arkadaşlar. Her zaman adam ol demiş. Ama doğru.
Dışarıdaki okulda çok şey var. Arkadaşlar ben bu arada ölmem. Ya kaçıncı kapıydı?
Bakıyoruz efendim. Yazmıyor efendim.
Uy ben vitamin buldum.
Dur. 15 mi?
Ya 4.
14 mü?
Evet.
Ah tam doğruymuş.
Şaşırma. Burada aha.
Sesten anlanılıyordu değil mi lan? Unutmuşuz aga be. Anahtarı bulmaya çalışıyoruz her zaman.
Ya eğer canın gittiyse ya arabandı var.
Yok. Arkadaşlar kapıyı açtık gördüğünüz üzere.
Uy
Doors oynuyoruz. Bunu belirtmek istedim. Hem de üstünlükçe.
Benim hemen 4 ay yaşamam var.
4A ne lan?
Benim açık şey.
4A diye bir şey yok.
Lan sen ofisteki dolaba gir. Dolaba gir.
Geliyor geliyor.
Eşyalarına girdim.
Neredesin? Ya oğlum bu çok karanlık. Bir şey görünmüyor.
Seni çakmakla önden geldim.
Neredesin oda? Heh geldim. Heh odada. Kaçıncı oda? 19. Abi 19. odadayız. Pis, neredesin? Aa.
Ya tamam sorundur hadi.
O iki tane nur topu gibi.
Ne? Ne geldi?
Sandık.
Ya
Ama hepsinden de pay çıktı.
tamam gel.
Bakın Mike.
Ya kaç dakika oldu?
6.
Tamam. 4 dakikamız var. Ya zaman kaybediyor. Boş boş oda vermişler.
Boş oldu.
Ya bak bir arabamda daha bu.
Üf. Erkek ya.
Arkadaşlar olabildiğince hızlı bitirmeye çalışın.
Olabildiğince ama.
Ne verdi?
Altın. Yani. Ras.
24'e gireceğiz.
İki tane mi? Gel gel.
Ya git. Lan yanlış oldu.
Oğlum niye benim dolabımı çekiyor? Soma o ne ya? Senin ismi Soma Elme mi?
Yo.
Niye orada öyle yazıyor?
Ben ne o?
Ben nereden biliyorum?
Lan ne verdi? Oy bir vitamin daha vermiş.
Vitamin, vitamin, herkese vitamin. Beyin bu vitamin, vitamin, güzel vitamin.
Gel gel.
Vitaminin güzel neşesi. Bunun nesi? Vitamin neşesi.
Ya ben bu odaya eşyaları bitireceğim.
Neredesin lan?
Ya bana geldi bana.
Ha.
Ne?
Lan yapalım ya. Kaç? 25'teyiz lan. Kaçta geliyor şey?
27'de.
20 neredeyiz?
Ya dur lan.
Of hay Allah. Abi ben bereket getireceğim galiba dükkana. Ama
Fake atmış ya.
fake. Atıyordu ya.
Şey mi geliyor?
Bu dolap benim. Gözler var oğlum.
He güzel mi?
Gözlü tablo var. Ha. Artık gelsin.
Hala şey.
Sik. Sik. Bismillah. Ama ben çok kötüyüm lan.
Benim paramız var.
Lan nasıl?
Geç.
Çok vakit kaybettim. Öldüm ya. Arkadaşlar bu video burada biter.
Arkadaşlar bakın bakın babanın.
Babamızı isteyin arkadaşlar.
Aha ben 100 defa başarılı kazandım. 69 para ne veriyorum ya?
Oo, ben 57 verdim.
Arkadaşlar bu video burada bitmiş.
Bu video burada biter.
La la.